Evet arkadaşlar, hazırlıklarımız devam ediyor. Sektörümüzü çektik. beş numara botumuzu hazırladık. Yerimiz hazır. Evet, hazırlıklarımız devam ediyor. Arkadaşlar hazırlıklarımızı yapıyorlar. Yemlerimiz hazırlanıyor.
Benim karnım, karnım acıktı ya.
Tamam. Evet, oltalarımız hazır.
Karnım acıkıyor.
Alaaddin abi, e, Ferhat arkadaşımız, e, Muhammed arkadaşımız hazırlık yapıyoruz.
Hadi baba, baba. Yoksa a, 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 eli, elimle konuşacağım bunu.
Yem on numara oldu şu anda.
Evet, hazırlıklarımız tam hızıyla devam ediyor. Sektörümüz burası. Bütün yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah kazasız belasız güzel bir yarışma olur.